Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala ibadetlerimize bazı kanunlar, kurallar koyduğu gibi aile hayatımıza da, ticaret hayatımıza da, hatta hayatımızın her noktasına bazı kanun ve kurallar koymuş. Bilmemiz gereken, uymamız gereken, elhamdülillah Müslümanız diyorsak eğer, hayatın her yerinde kurallar vardır. Tabi aile hayatı en önemli meselelerden biridir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de aile hayatına, güzel bir aile hayatının kurulmasına çokça yer vermiş, çokça bahsetmiştir. Nikah dediğimiz şey iki şahit huzurunda icap kabul dediğimiz karşılıklı rıza, karşılıklı anlaşmayla meydana gelen ve bir ömür boyu bir hay- aile hayatı sürülebilmesi için gerekli olan bir akittir. Nikah kolaydır. İki şahit olduktan sonra, karşılıklı rıza olduktan sonra bir iki birbirine haram olan iki insan birbirine artık helal olur. Nikah kolay bir şey olduğu gibi tabii ki talak yani boşama da çok kolay bir şeydir. Bir kelimeye bakar, o kelime ağızdan çıktıktan sonra boşama vaki olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ından önce cahiliye döneminde ve İslam'ın ilk yıllarında bazı insanlar şöyle yapardı. Hanımlarını boşardı, e, nafaka vermemek için. Sonra kadın tam başka biriyle iddeti bittikten sonra evlenecekken adam onun nikahına geri alır, tekrar boşar. Bu şekilde sürekli kadını oyalar durur. Kadının hem nafakasını temin etmez hem de başkalarıyla evlenmesine müsaade etmez. Bu şekilde kadına zulmederdi. Bunun üzerine Allahu Teala şu ayetleri indirdi. Et-talâku merratan, talak iki seferdir. Yani öyle her canınız istediği zaman boşayıp boşayıp geri alabileceğiniz bir şey değildir. Cahiliye döneminde ve İslam'ın ilk yıllarında öyleydi. Bunu suistimal eden kötü niyetli kimseler olunca Allahu Teala bu ayetleri indirdi ki kadını da koruma altına aldı. Çünkü kadın insanın eşyası, malı değildir. Allahu Teala et-talâku merratan, talak iki seferdir. Fe imsakun bi ma'ruf, artık ondan sonra yani iki defa şayet boşamış olsanız bile üçüncü sefer, üçüncü hakkınız vardır. Ya onunla güzellikle evliliğinizi sürdürür devam edersiniz. Ev tasrihun bi ihsan, veyahut da güzellikle salı verirsiniz. Zulmetmezsiniz, zulmetmeden onları güzellikle salı verirsiniz. Bu şekilde ayrılmış olursunuz. Tabi boşanma helal olmasına rağmen Allah katındaki en sevimsiz şeydir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Boşanma güzel bir şey değil. Neticede aile dağılıyor. Aile dağılınca hele bir de ortada çocuklar varsa ne yazık ki o çocuklar anne veya da baba sevgisinden mahrum kalıyor. Böyle çocuklar sırf anne ve babasını cezalandırmak için suçlara meylediyorlar. Suçlara, suç işlemeyi, günah işlemeyi e, daha bir basite, hafife alıyorlar. Ve bunları yaparken de annemiz babamız madem ki kendi keyfi için, kendi zevki için ayrıldılar, bizi bu sevgiden, bu muhabbetten, bu merhametten mahrum bıraktılar. Öyleyse biz de onları üzmek için, onları rahatsız etmek için her türlü suça meyledeceğiz diye böyle bir şeyin içine giriyorlar. Cezaevinde görev yaptığımız süre içerisinde orada bulunan mahkumların çoğunun küçük yaştayken annesinin ve babasının ayrılmış olduğunu görüp tespit etmekte, yani bu kanaatimizi daha da güçlendirdi. Çünkü onlar ya baba sevgisinden, babanın disiplininden veyahut da anne şefkatinden, merhametinden mahrum kalınca ne yazık ki hani tabiri caizse ayarları bozulup daha çok suça meylediyor. Çünkü insan babadan adaleti öğrenir, anneden merhameti öğrenir. Adalet ve merhamet terazisi bir arada olmazsa insan her zaman bir tarafı eksik kalır ve bir tarafa yanlış, yalan, hoş olmayan şeylere, taraflara meyledebilir. Rabbim muhafaza eylesin. İnsan boşanmadan önce iyi düşünmeli. Tabi bu şekilde kötü niyetle kullanınca Allahu Teala buna belli bir sınırlama getirdi. Bugün boşanmaların çoğunda şunu görüyoruz ne yazık ki e, aslında birbirlerini sevmediklerinden değil veyahut da birbirlerine nefret duydukları için değil. Boşa, bu şekilde boşanmalar da var ama boşanmaların çoğu birbirini sevdiği halde, birbirine muhabbet ettiği halde anlık oluşan kavgalardan, anlık oluşan şeylerden dolayı adamın hanımını üç defa boşamasından, üç defa boş ol demesinden kaynaklanıyor. Tabi bunda e, bize çokça bu tür şikayetler geliyor, danışmaya geliyorlar, fetva istemeye geliyorlar. En çok şunu görüyoruz yani kadın diyor ki evet diyor ben de kışkırttım diyor. Ben de dedim ki adamsan boşa, erkeksen boşa, boşamazsan erkek değilsin. Kadın bunu kışkırtınca adamı, tabi adam da o sözü ağzından kaçırıyor. Ağzından kaçırmasıyla pişmanlığı bir anda oluyor. Çünkü şeytan onu söyleyet, söyletene kadar, o sözü ona söyletene kadar onu tuttu, tuttu, tuttu. En son o sözü söyletince bıraktı. Adam o sözü söyledikten sonra aklı başına geliyor. Eyvah diyor, ben ne yaptım diyor. Sonra hanımını da yanına alıyor koşa koşa, ya hoca arıyorlar ya bu işi danışacakları birini arıyorlar. Hocam diyor üç defa söyledim. Peki niye üç defa söyledin? Yani bir defa söylesen en azından kalan iki talak hakkınla bu evliliği yeniden devam ettirebilirsiniz. Yani bir defa söylediysen sonra hanımına dersin ki senin nikahıma geri aldım. O evlilik hayatı iki talak üzerinden da, daha devam eder. Ama neden üç defa söyledin? Hocam ben üç defa söyleneceğini duydum. Bu büyük bir gaflet, büyük bir yanlış, büyük bir yanılgıdır. Üç defa söylenmez. Yani bir defa söylenir. Eğer illa boşamaya azmettiysen öbür bir defayı başka bir zaman sonra söylersin. İlla kesin boşanacaksan üçüncü boşanma kelimesini başka bir zamanda söylersin. Hani bunun ilmi hale göre, fıkha göre belli periyodik zamanları vardır.
Ama üçünü tek seferde neden söylüyorsun? Neden aynı anda kendine üç kapıyı birden kapatıyorsun? O hocam diyor ben bilmiyordum diyor. Yani üç defa söyleneceğini duydum. Halbuki üç defa söylenmez diye duyması gerekir. Yani bir insan çok basit mevzuları bilir. Hatta Avrupa Ligi'ni bilir, futbolu çok yakından takip eder, Amerikan borsasını bilir, her gün her gün doları, altını takip eder, dünya siyasetini takip eder. Oturup konuştuğu zaman ülke yönetecek kadar, devlet başkanlarına akıl verecek kadar kendini zeki olduğunu bilir. Ama böyle hayati bir meselede ya ben bunu bilmiyordum der. Şimdi böyle bir cehalet mazeret midir? Yani böyle bir cehalet mazeret değil. Çünkü ailevi noktada hayati önem taşıyan bir meseleyi bilmemek kabul edilebilecek bir şey değil. Bir defa söylese en azından açık kapı var. Ama neden üç defa söylüyorsunuz? Yani hep bunun için yanımıza geliyorlar. Hocam diyor üç defa söyledim. Ya üç defa söylemeyeceksin. Zaten boşanma kelimesini ağzına almayacaksın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Yani çok kızdığın, sinirlendiğin zaman ortamını değiştir, ayağa kalk, odanı değiştir. Bir euzubillahimineşşeytanirracim söyle, Allah'a sığın. Allah-u Teala o büyük te- tehlikeye karşı seni korusun. Ama sen şeytanın istediğini söylersin, söylersin, söylersin. En son bu sözü söyletir. Yani şeytan bundan dolayı o kadar mutlu olur ki bir aileyi dağıtmaktan dolayı o kadar mutlu olur ki artık ondan alacağını almıştır. Kapıda kapanmıştır. Orayı terk eder gider, ne haliniz varsa görün. Sonra adam gelir yana yana hoca arar. Hocam bana fetva ver. Ben üç defa boşadığımı söyledim. Yani insan boşanabilir ama üç defa söylediği zaman, üzerine bütün kapıları kapattığı zaman, bu işin artık geri dönüşü olmadığı zaman kişi artık e, büyük bir çıkmaza giriyor. Hatta hocaları da büyük bir çıkmazın içine sokuyor. Çünkü tek mecliste üst üste söylenen üç talağı tek talak sayanlar çok azınlıkta. Yani bu işe fetva vermek de çok sıkıntılı, çok zahmetli. Yani hem kendini sıkıntıya, zahmete sokmuş oldu, hem de fetva istediği hocayı sıkıntıya, zahmete sokmuş olur. O yüzden dikkat etmek gerekir. Yani öyle her kızdığımızda, her sinirlendiğimizde boşama kelimesini ağzımıza alamayız. Dikkat etmemiz gerekir. En mühim meselelerden biri budur. Yani bunu herkesin bilmesi gerekir. O yüzden kadının da buna dikkat etmesi lazım, adamın da dikkat etmesi lazım. Kadınlar bazen kocalarını çok kışkırtıyorlar bu sözü söyletmek için. Adam da söyleyince sonra beraber pişman oluyorlar. Ağlaya ağlaya kapı kapı dolaşıyorlar. Şeyh Ali Tantavi rahmetullahi aleyh şöyle der. yetmiş sene aile mahkemelerine baktım. Boşanmaların tek sebebini şunda gördüm.
Sinirliyken karar veren erkek ve adam sinirliyken ona cevap veren kadın. Yani iki taraftan biri sinirli olduğu zaman öteki en azından daha bir soğukkanlı olması lazım. Allahu Teala bu boşanma yetkisini erkeğe vermiş. Erkek evi geçindiriyor. Hayatın ne kadar zor olduğunu biliyor. Ne kadar zor şartlar altında yuva kurulduğunu biliyor. Yani boşanma kelimesini ağzına almadan önce işin daha bir sonunu düşünüp daha akıllı, daha belki kararlı, daha belki soğukkanlı olacağından dolayı Allahu Teala bu yetkiyi erkeğe vermiş. Ama erkek de tutup bunu böyle rastgele, işte ben zaten bilmiyordum veyahut da beni işte çok e, şişirdi, çok e, kışkırttı, o yüzden ben de söyledim. Bu gibi söylemlerden ve eylemlerden uzak kalmak gerekir. Allahu Teala e, mutlu aileler nasip eylesin, mutlu bir birliktelik, mutlu bir hayat e, tüm Müslümanlara nasip eylesin. Ama dikkat edilmesi lazım. Ne olursa olsun boşadım sözü, boşanma sözü ağza alınmayacak. Kavga ne kadar büyük olursa olsun, sıkıntı ne kadar büyük olursa olsun Allahu Teala bizleri muhafaza eylesin. Böyle bir durumda iş çok ciddiye bindi mi, çok sıkıştı mı, o zaman kişi diyecek ki Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım beni nefsimle, gururumla karar vermem, vermem noktasında bana yardımcı ol. Ben nefsimle, gururumla karar vermeyeyim. Allahu Teala onu muhafaza edecek. O kızgınlığı, o siniri ondan alacak. Ama eğer kul o anda, o sinirlilik anında Allah'a değil de şeytana sığınır, şeytanın bütün söylediğini söylerse o zaman ailesini de yıkmış olur, çocuklarını da mahrum etmiş olur. Büyük bir sıkıntının ve çıkmazın içine girmiş olur. Rabbim muhafaza eylesin. Allah rızası için bu konularda daha hassas ve daha dikkatli olalım. Allah'a emanet.